Dünya Tiyatrolar Günü. O da mı değil?
Tarih.
yirmi yedi Mart. <laughs> Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sizin için yepyeni bir oyunumuz var. Bu oyun aslında bir çeşit sessiz sinema ama sessiz sinemadan daha az karmaşık, en azından daha az kişiyle oynanabildiği için size bu oyunu anlatmak istedik. Elimde gördüğünüz kasenin içinde kağıtlar var. Kağıtların içinde bir takım bilgiler yazılı. Bizler bu kaseden birer tane kağıt çekerek jest ve mimiklerimizi kullanarak sadece ses çıkartmak yok, kağıttaki bilgileri anlatacağız. Bugün kağıtlarda önemli gün ve haftalar yazılı. Bu önemli gün ve haftaları birbirimize anlatmaya çalışacağız. Bir kişi anlatacak, bilen kağıdı alacak. En çok kağıt biriktiren finalde oyunu kazanmış olacak. O zaman Ahmet Akdemir'in A'sı A ile başlıyoruz. <laughs>
Şunu alayım ben.
Al.
Puan var mı bunda?
En çok kağıt alan kazanır.
Tamam. Şöyle kayalım.
yirmi üç Nisan. on dokuz Mayıs.
on dokuz Mayıs. Aynı anda söyledik. Ne yapacağız?
Sen on dokuz Mayıs dedin mi?
Dedim.
Hayır demedin.
Dedim. Demedim mi yönetmenim?
Dedi.
Dedim.
<laughs> Peki.
O zaman
Tabii ki ha-
Peki.
takdim ediyorum.
hanımefendilere.
Tabii tabii ben on dokuz Mayıs <laughs> dediğini duymamışım.
Sırada Büşra'nın B'si diyorsun. <laughs>
Evet. <laughs>
Evet. Hazır mısınız?
on Kasım. otuz Ağustos.
bir Mayıs. bir Mayıs.
Ah.
<laughs> O zaman Osman'ın O'su.
<laughs> Osman'ın O'su.
Osman'ın olsun.
<laughs>
<laughs> Çekiyorum.
yirmi üç Nisan.
Oho!
Ahmet'in A'sı.
Hadi bakalım.
Hala sıfırdayım. yirmi dokuz Ekim. Yerli malı.
otuz Ağustos.
Dünya Tiyatrolar Günü. O da mı değil?
Tarih.
yirmi yedi Mart. <laughs>
Tebrik ederim.
Evet, bir puan aldım. Hamlet kafası yaptı adam bize ya. bir Nisan.
Yerli mal haftası.
bir Nisan. bir Nisan.
Hayır.
Ebeler haftası.
Anneler Günü. Babalar Günü. Yılbaşı, yılbaşı.
Hediyeni al.
<laughs>
Nerede hediyen? Buyurun.
Ya böyle tabii.
Evet tabii.
on dokuz Mayıs. yirmi dokuz Ekim. on Kasım.
Kızılay Haftası.
on dokuz Mayıs.
Gelin daha.
Anneler Günü.
Gelin.
Bu ne ya?
Anne. Bu ne?
<laughs> Anneler günü.
<laughs> Hop, geriden gelip yine bir comeback.
Haydi bakalım.
<laughs> Yerli malı. Ye- yerli malı.
Evet.
Ya
Yerli malı.
seksen bir tane değil mi? Yanlış mı?
<laughs> İl mi?
haritayı mı yapıyordun orada?
Evet. Hani nokta koyduğum bir sürü iller var, il, ilçeler dedim.
Ben... Allah kahretmesin ya.
Babalar Günü.
Ahmetciğim suskunları oynuyorsun. <laughs>
Ya ben de o kadar zıt ki mesela böyle yaptı ya.
Bilirim.
Yani çocuklar günü, çocuklar günü diyesim geldi, anladın mı?
Çocuk seviyor.
Burayı hiç. Ama mesela kasıldım böyle hani role girdim aslında.
<laughs> Evet. Mesela harikaydın ben de.
Hadi çek.
Ben mi oynuyorum?
Evet.
İstersen. <laughs>
Bayrak.
yirmi dokuz Ekim.
on dokuz Mayıs, yirmi üç Nisan, on Kasım, otuz Ağustos. Ne dedin?
yirmi dokuz Ekim.
yirmi dokuz Ekim dedim.
Hepsini saydık ama. Neyse tamam al.
Ama ama sen hepsini saydın.
Ama bütün önemli gün ve haftaları sayarak.
Tamam tamam al.
Evet, nere nereye kadar varabiliriz?
Tamam ben buraya çektim.
<laughs> on dokuz Mayıs.
on dokuz Mayıs.
Nerede bu on dokuz Mayıs?
yirmi üç Nisan. Ulusu.
Bayrağı çekince mutlu oldun.
Hı hı.
on dokuz Mayıs. <laughs>
Tamam mutluyum.
yirmi üç Nisan.
otuz Ağustos.
Evet.
bir Nisan.
Şaka gibi. <laughs>
İlahi.
Evet. Şimdi e, kasemizde kağıtlar bitti. Bakalım kim kaç tane bilmiş. Ahmet Akdemir A'sıyla başlıyoruz. Evet. iki.
Dört.
Emin misin? Sanki iki çekilmiş gibi.
Evet.
dört.
dört. Ben sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sekiz bin üç yüz kırk iki, sekiz bin üç yüz kırk üç, sekiz bin üç yüz kırk dört, sekiz bin üç yüz kırk.
O zaman kazanan
Tebrikler.
Ahmet falan.
Osman'ın O'su.
Osman'ın oğlusu.
Osman'ın O'su kazandı.
<laughs>
<laughs>
Oyunumuzu oynadık ve sonuna geldik. Umarım oyunumuzu beğenmişsinizdir. Bu oyunu siz evde canlı cansız varlıklar konu alarak kullanabilirsiniz. Kitap veya film isimlerini konu alarak kullanabilirsiniz. Mevsimleri, hayvanları e, konu alarak bu oyunu oynayabilirsiniz. Biz oynarken çok keyif aldık. Umarım siz de evlerinizde bu oyunu oynarken çok keyif alırsınız. Biz de sizi keyif almış hallerinizi görmek istiyoruz arkadaşlar. Fikir Drama adıyla sosyal medya hesaplarından oynamış olduğunuz oyunları video halinde bize gönderebilirsiniz. Çok seviniriz. Hepinize çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.